Merhaba arkadaşlar. Bugün mısır patlatacağız. Ee, şimdi malzemelerimizi hazırlıyorum. Mısır patlatacağız.
Yok ya.
Yok ya. Evet. Haydi başlayalım. İlk öncelikle tava alıp geleceğim. Tavamız bu. Kapağımızı önce kenara koyuyoruz. Şimdi sıra mısırda. Ama ondan önce bir yağı dökelim. Reklam değildir. Yağımızı az döktük. Bir yemek yağı yeter. Ama çok az dökmüşüm ben. Dökeyim az daha. Tamam. Tam bir yemek yağı. Mısırı şey yapabileceğimiz kadar yağ döktük. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yağ döktük. Biraz daha dökelim ya. Çok az dökmüşüz. Ya bazen az döküyorum, bazen çok döküyorum. Hiç anlaşılmıyor bunlar da. Şimdi tam artık bence. Daha fazla dökersek zararlı olabilir. Haydi mısır bulalım arkadaşlar. Biraz karıştırmam gerekecek. Mısırı, mısırı kırmızı tek seferde buluyoruz. Bu arada mısıra ben böyle bir isim koydum. Mısırık. Bu benim patlamış mısırık. Mısırım seni yediğin sırrın olmuş patlamış mısırım. Birazdan pat pat patlayacağım. Yüzüne mısırık. Olmuş patlamış mısırık. Kafayı yedin sen sıyrık. Akım. Şimdi bazı arkadaşlarımız güldü. Mısırımızı döktük. Ben ee, nasıl desem kendim ailecek yiyeceğim için biraz fazla döktüm. Ama kaç kişiyseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben kendimce bir tarifim var. Çok seviyorum. Bunu siz de kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Tavuk bulyonumuz. Tavuk. Ben genelde kullanıyorum ve çok seviyorum bu tarifi. Ama çok fazla zararlı olduğu için yarısını kesip atıyoruz.
Sağdakini atayım. Çünkü daha büyük biraz. Biraz küçük kaldı galiba. Tamam hadi bunu, bunu atıyorum. Attım. Biraz da tuz ekleyelim. Bir saniye elimi yıkayayım. Tuz attım, ellerimde tuz kaldı. Ee, hafif açalım. Hafif, ya, nasıl desem? Full full için, çünkü önce mısır eritmemiz gerekiyor ya. Ben sonra tavuk bulyonu karıştırarak böyle ortada döndürerek eritiyorum. Sıcaktan. Eridiğinde ise iyice karıştırıyoruz ve patlamaya bırakıyoruz. O sırada müzik söyleyeyim belki. Bu eliye koysun, bir şey yapacağım. Eriyor zaten orada. Hı. Geldim arkadaşlar. Erimiş bulunmaktadır. Arkadan müzik açtım. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Klasik müzik açtım. Şimdi doğru mısırımız oldu ya. Az daha mısır atıyoruz. Mısır. Abo ayarını kaçırdık. Ee, biraz fazla atmış oldum. Bence o zaman kalan mısır yoksa bu. Sonra tarifler deneyebilirsiniz. Çok oluyor. Ben bu tarifi yengemle öğrendim. Ee, yengem bana öğretmişti bu tarifi. Çok güzel oluyor. Ben resmi olarak tatmışımdır. Bu pişerken şimdi e, müzik sesini yükseltelim.
Meine Arbeit für richtig.